Efendim kripto dünyasıyla birlikteyiz. Bitcoin'i, Bitcoin dominansını, altcoin'leri, aslında gelişmeleri, birçok önemli başlığı konuşacağız. İngiltere'den de yeni bir adım geldi kripto para düzenlemeleri üzerinde. Bitcoin yarılanmasının üzerinden de tam bir yıl geçti. Peki bu süreçte neler yaşandı? Şöyle bir genel değerlendirmeyle başlayacağız. Sevgili Devrim Danyal stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Sevgili Gözde Hanım merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi önce genel bir piyasaya bakalım istiyoruz. Çünkü işte Bitcoin dominansı %64'ün üzerine çıktı. Dolayısıyla bu dominans ne zaman aşağıya gelir de altcoin'ler üzerindeki o baskı ne zaman acaba ortadan kalkar diye size de çokça konuşmuştuk. Şimdi Bitcoin yarılanmasının üzerinden bir yıl geçti ama bu süreçte neler oldu biraz ona bakalım. Özellikle son bir yıllık zaman diliminde 100 bin doların üzerine çıkan fiyatlamaları da bu yıl takip etmiştik. Oradan 80 dolara sarkan rakamları da gördük. İşte sonrasında yeniden baktık, 95 bin doların üzerinde Bitcoin kendine yer arıyor. Orada tutunmaya çalışıyor. Şimdi 2012 yılında ilk yarılanma sonrasında %8.000 artışlık olmuş. 964 dolara kadar yükselmiş. 2016'da %277'lik bir değer kazancı olmuş. 2500 dolara çıkmış 663 dolardan. Yarılanmanın ardından 2020 yarılanmasının ardından %762'lik bir yükseliş olmuş. 8500 dolardan 69.000 doların üzerine gelmiş. Özellikle son bir yıl içerisinde, yarılanmadan sonraki son bir yıllar içerisinde nasıl bir tablo olmuş paylaşmaya çalıştı. Çünkü yarılanmadan sonra Bitcoin'de genelde yukarı yönlü bir hareketlilik, yukarı yönlü bir trend de gerçekleşiyor. İşte her 4 yılda bir gerçekleşen yarılanmayı konuşuyoruz. 2020 yılında gerçekleşmişti. Sonrasında 2024 Nisan ayında takip ettik ama geçtiğimiz yıldan bugüne acaba neler yaşadık? Trump faktörü, Amerika'yı kriptonun merkezi haline getireceğim dedi ki siz paylaşmıştınız. Kripto seçmenin de bir ağırlığı var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Oldukça fazla seçmen sayısı var. Bu da aslında seçimlerde belki bir metot yolu olabilir diye konuşmuştuk ama neler yaşandı geçtiğimiz yıldan bugüne?
Sevgili Gözde Hanım, geçtiğimiz yarılanma dönemlerinden biraz farklı belirtmiş olduğunuz gibi Trump etkisi ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimine hep denk gelen bu 4 senelik dönemlerin içerisinde biz mümkün olduğunca bunu bir artı değer olarak görüyoruz. Zira biliyorsunuz bir şeyin kıtlık prensibi doğrultusunda azalıyor olması o sistemde ona ilginin artmasını gösteriyor. 2024 Nisan ayında da tam bir sene önce de benzer şekilde bir artışla karşı karşıya geldi. Ama buradaki artışları destekleyen ve bunun arkasına belki de körükleyen önemli destek Trump tarafından gelmişti ve Trump'ın Ocak ayından itibaren belki de en çok bu sürecin içerisinde artı değer kazandırdığı Bitcoin ETF'leri belki de 2024'de damga vuran en önemli artış nedenlerinden birisiydi. 10 Ocak tarihi itibariyle ilk defa kabul edilmiş ve 2013'ten beri bu yana gelen tüm o süreçlerin hepsine bir anda izin verilir hale getirmişti bizi. O dönemde de hatırlayacak olursak Bitcoin 34-38 bin dolarlardan işte yaklaşık 50-60 bin dolarlara kadar çıkan bir kurguyla hayatımızda önemli bir zıplama, bir atlama dönemi geçirmiş oldu. Özellikle yarılanma dönemlerinde biz hep madencilerin ne yapacağına bakıyoruz. Zira madenciler bu dönemin içerisinde elde ettikleri gelirleri yarıya düşürür hale geliyorlar. Ve tabii ki bu da onların hem makine giderleri hem de sürecin içerisindeki elde edecekleri değerler bazında onların yolunu harita olarak belirliyor. <clears throat> Bugüne kadar hep Çin bazlı, Çin menşeli madenci süreçlerini görmüştük. Ancak Çin ne zaman ki 2016 itibariyle bunları bir ters tepki verecek şekilde sınır dışı etmeye kadar varan ve sonra da Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin kucak açacağı şekilde bir dönem yaşamıştı. Geçtiğimiz dönem bunlarla aynı şekilde, aynı paralellikte devam etti. Ama esas önemli olan bence 5 Kasım'daki Trump'ın seçim zaferiyle birlikte bir anda o rakamların çok yüksek miktarlara çıkıyor olur halde karşımızda görünmesiydi. Özellikle 109 bine kadar all time high dediğimiz en yüksek zirvesine çıkana kadarki sürecin içerisinde de bu söylemler çok etkili oldu. O da birazcık Bitcoin'i maksimalistlerinin kızmış olduğu şekilde ana fikrinden, belki de ruhundan birazcık saptırır hale gelmeye başladı. Konvansiyonel finans ekosistemiyle paralel yürür hale gelmeye başladı. Bu da diğer yarılanma, yani 2008'deki yarılanmaya kadar nasıl bir yol izleyecek? Özellikle altınla korelasyonu devam edecek mi, etmeyecek mi? Kurumlar bu sürecin içerisine ne kadar girecek? Bitcoin ETF'leri gerçek Bitcoin yatırımcısının dışında açılımları nereye kadar götürecek? Ve belirtmiş olduğunuz gibi işte bu dominans ve diğer altcoin'lerin süreçleri nasıl gündeme gelecek? Bunların hepsini önümüzdeki 3 sene tekrar birlikte izliyor olacağız.
Şimdi Bitcoin yatırımcısı ya da elinde Bitcoin tutanlar buradan aslında primlerini elde ettiler geçtiğimiz yılda. İşte rakamları siz paylaştınız ama bir de altcoin'leri konuşuyorduk. İşte piyasayı domine eden Bitcoin, onun yanına hemen Ethereum'da koyduk ki artık ETF'lerinde işte iki ürünü konuşuyoruz. Yeni bir ürüne daha, yeni bir birime, kripto para birimine daha bir ETF onayı gelir mi diye de zaman zaman değerlendiriyoruz ama altcoin piyasasındaki rahatlama ne zaman olacak ya da olur mu? Böyle bir beklentiniz var mı? Çünkü işte piyasa hakimiyeti %64'ün üzerinde dedik ama 2021-2022 altcoin rallisine bakıyoruz. Bitcoin'in dominansı %39'lara, yani %40'ın altına gelmişti. Dolayısıyla dominans vurgusu altcoin'ler için her defasında vurgu noktası. Neler bekliyorsunuz orada altcoin'lerde?
Sevgili Gözde Hanım, iki tane farklı metrik var. Bunlardan bir tanesi Kırılımın, yani rakamsal bazda kırılımın nasıl olacağı, diğeri de özellikle kurumların ve yatırımcıların profil değiştirmesiyle birlikte altcoin'lerin durumu. Şimdi öncelikle profil bazında baktığımız zaman yatırımcının sistematiği değişti. Eskiden gerçekten Bitcoin ve Bitcoin gibi kripto varlıklar olan altcoin'lere birebir temas ediyor ve onları kendisi dokunarak onları yatırım portföyünün içerisinde katıyordu. Ancak şu andaki yatırım süreçleri içerisinde Bitcoin'i işte 38 bin dolarlardan 110 bin dolarlara kadar çıkartan süreçte bu kavram ne yazık ki değişti ve birazcık daha oradaki yatırımcı konvansiyonel dünyadaki finans piyasasının yatırımcılarıyla bir araya gelmeye başladı. Bu da 10 Ocak'taki 2024'teki Bitcoin ETF ile karşımıza çıktı. Ne oluyor? Bitcoin'e direkt olarak dokunmuyor da Bitcoin'i alarak, yani o bizim kelimeleri aklında tutarak ya da herhangi bir yere not ederek Bitcoin'e direkt sahip olmak yerine bunu bir aracı üzerinden almaya başlıyor. Biz bunlara kripto varlık hizmet sağlayıcı ya da işte genel tanımıyla saklayıcı hizmetleri sunan yapılar olarak görüyoruz. Ve bunların hepsi o kişinin yatırım süreci içerisinde ona direkt temasını engelliyor. Yani o kelimeler, not your keys, not your coins dediğimiz, yani kelimeler ya da anahtarlar senin elinde değilse o kripto varlıklara sahip değilsin. Bu mantık üzerine ilerlediğimizde de şu anda o kesim birazcık işin ruhunu bozmuş durumda. Zira çok fazla buluttan nem kapar hale de gelmeye başlıyor. Şimdi bu da şuraya evriltiyor bizi. Bildikleri ve yatırım yaptıkları şey Bitcoin olduğu için buradaki Bitcoin dominansı geçmiş dönemlere karşı çok daha fazla bu nedenle yükselir hale gelmeye başlıyor. Yani geçtiğimiz 16 senenin içerisindeki bence en önemli farklardan bir tanesi bu. Bu da bizi nereye evriltiyor? Esasında Bitcoin dominansının düşmesini beklemekle altcoin'lere para gireceği bugüne kadar hep söylenmişken bugün zaten altcoin'lere para girmediği için Bitcoin dominansının yükseldiğini ya da bu Bitcoin ETF'leri sayesinde Bitcoin'e daha fazla ilgi olduğunu görmek mümkün. Şöyle de bir rakam verelim herkesin kafasında canlansın diye.
O zaman Bitcoin dominansı ne zaman düşecek diye değil, altcoin'lere ne zaman para girişi olacak diye sormam gerekiyor.
Bravo. Bravo, bravo. Birazcık belki ters mühendislik yaparak bu taraftan bakmak lazım. Şu anda piyasa geçtiğimiz dönemlerden yüksek çıkmış oldu. 3.7 trilyon dolar civarından yaklaşık bir 700 milyar geride. Yani şu anki içinde bulunduğumuz dönemde 3 trilyon dolarlık bir hacme sahibiz. Ve ne yazık ki üzülerek söylemek gerekir ki bu kripto varlık ekosistemindeki ilk 10 coin ya da token bu sürecin içerisinde bunun yaklaşık 2 trilyonunu elinde tutuyor ya da 2,5 trilyonunu elinde tutuyor. Yani sadece bir Bitcoin iniş çıkışlarıyla birlikte şu anda 1.9 trilyon dolar civarında bir hacme sahip. Diğer geri kalan ilk 10'daki 9 coin'e de baktığımız zaman onlar da yaklaşık bir 500-600 milyar ediyor. Yani buradan şuna geliyoruz.
30, 40 bin, 50 bin, 100 bin tane coin'in içerisinde onun haricindeki, ilk onun haricindekilerin toplam değeri 200-300 milyar dolar civarında. Ve bu da belki demin söylediklerimizi pekiştirecek farklı bir matematiksel örnek olabilir. Buradan da yola çıktığımızda güvenilir kaynak olarak o ilk 10 tanenin ilk 3 tanesi belki başı çekiyor ama onun haricinde başı çekiyor derken bu arada Bitcoin'in haricinde de Ethereum'dan bahsediyoruz. O da 3500, 5000 ya da 10.000 dolarlara çıkacak mı derken bir anda 2500 dolarlardan 1400 dolarlara kadar indiği rakamları görmüş olduk. Yani ilk onun içerisinde de kendinin ayrı bir dinamiği, dengesi var diyebiliriz.
Artık Bitcoin'i, Ethereum'u birlikte konuşmaya başladık zaten. Her iki birime de aslında SEC cephesinde ETF onayının geçtiğimiz yıl gelmesiyle birlikte. Şimdi SEC geçtiğimiz yıl Bitcoin ETF'lerine onay verdikten sonra bu fonlarda bir yıl içerisinde 120 milyar dolarlık bir büyüme sağlanmış ve altın ETF'lerin önüne geçen bir rakamdan bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla kurumsal yatırımcının ilgisi önemli. BlackRock cephesinde de Bitcoin ETF'ine bir günde 1 milyar dolarlık bir girişin gerçekleştiğini takip ediyoruz. Kurumsal yatırımcı da bu noktaya ilgi duyuyor ama ülkeler hangi adımları paylaşacaklar? İşte Trump ben Amerika'yı kriptonun merkezi haline getireceğim dedi. Stratejik rezervi onayladı ama işte Avrupa'da MiCA sürecini konuşuyorduk. Birçok ülke aslında kripto düzenlemeleri noktası nasıl bir adım paylaşacak? İngiltere'yi de sormak istiyorum. Orada düzenlemeler var. Hatta onunla ilgili bazı başlıklar hazırladık. Sevgili editörüm Ece hazırladı. Kripto para düzenlemeleri İngiltere'yi değiştiriyor dedik. Çünkü bir taslak mevzuatı var. Acaba bu taslak mevzuatı Amerika Birleşik Devletleri'nden ne kadar farklı? İşte Web3 büyümesini destekliyor, tüketici korumasını sağlamayı hedefliyor. Aynı zamanda Bessent dahil olmak üzere Amerikalı muhataplara diyalog içinde yeni politikalar geliştirecek. Bu mevzuatın detaylarına baktığımızda kripto para düzenlemelerini reform etmeyi planladıklarını paylaştılar. Önemli bir adım mıdır bu?
Kesinlikle önemli bir adım. Özellikle 16 senelik geçmişi içerisinde bugüne kadar hep dışlayan, çerçevelemeye çalışan ya da kısıtlamaya, bunu yok saymaya çalışan bir ekosistemde bugün geldiğimiz noktada hem devlet başkanlarının ağızlarından hem de merkez bankaları başta olmak üzere tüm konvansiyonel ekosistemin içerisinde toplumu ciddi anlamda artık regüle etmeye başlayan bir hale geldik. Bu sürecin içerisinde de gene geçtiğimiz senelerde hep adını anmış olduğumuz ve şu anda da tekrar anmadan geçmek istemediğim Gary Gensler, <laughs> meşhur SEC'nin başkanı.
Kendisi istifa etmişti ama SEC başkanlığına da henüz yeni bir isim onayını konuşmadık. Her ne kadar Paul Atkins ismini konuşsak da.
Paul Atkins geldi. Yaklaşık bir hafta oldu. Bir hafta içerisinde ciddi anlamda da adımlar atacağını belirtti. Bu arada Ticaret Bakanı Lutnick de topa girdi. Öyle söylemiş olalım. Biliyorsunuz o üçgen vardı. Jerome Powell'ın, Gary Gensler'in ve Elizabeth Warren'ın olmuş olduğu. Onun dışında artık yavaş yavaş genişlemeye de başladı ekosistem.
Kendi ekibini kurdu aslında Trump burada. Yine SEC başkanlığına da kripto dostu, finans dostu bir isim getiriyor.
Evet, evet. Evet. Evet.
Belirtmiş olduğu süreçte dedi ki geçen hafta biz öncelikle bir ana finans ekosistemini bir yerine oturtalım. Sonra kripto varlık ekosistemimizin ilgisini tekrar göstermeye başlayacağız. Zira birazcık da gazla çalışmaya başlar hale geldi. Bir haber çıkıyor, bir adım ileri gidiyor. Haber çıkmıyor, iki adım geri geliyor. Böyle bu herhangi birinin, herhangi bir zümrenin egemenliği altında olmadığı için o Bitcoin maksimalistlerini pek memnun etmiyor, mutlu etmiyor ama ne yazık ki şu anki sürecin içerisinde geldiğimiz nokta bu. Devlet tarafına geldiğimiz zaman da SEC başta olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın desteğiyle bugüne kadar diğer ülkeler de ondan örnek alarak belirli noktalara adım atmaya başlar hale geldiler. Avrupa belirtmiş olduğunuz gibi MiCA'yı çıkarmış oldu regülasyon süreci içerisinde. Ülkemizde geçtiğimiz sene Temmuz itibariyle gene benzer şekilde bir kripto varlık yasa tasarısı yasalaşmış oldu ve kanun halinde şu anda işlenmeye başladı. SPK'nın ve TÜBİTAK'ın bu sürecin içerisinde katkılarıyla belli bir noktaya gelindi. Belirttiğiniz gibi İngiltere'de şu anda, İngiltere biliyorsunuz tüm bu ekosistemin içerisinde belki birazcık geri çekilip ne olup ne bittiğini anlamaya çalışıp sonra <clears throat> süreçte yer almaya karar vermişti ve o da aldıkları Amerika Birleşik Devletleri'nden almış oldukları o feyzle diyelim bir adım ileriye götürecek süreçleri yavaş yavaş adapte etmeye başladı. Burada esas önemli olan kısım Avrupa'nın hep Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra böyle bir taklit eder gibi ya da onu gündeme getirir gibi bir pozisyonda oluyor olması. Ama ne olursa olsun genel dünya üzerindeki kripto varlık ekosisteminin gelişimine baktığımız zaman devletlerin bu sürecin içerisinde yer alıyor olması belki de en beklenen noktalardan bir tanesi Temmuz-Ağustos ayı içerisinde stratejik Bitcoin rezervinin Trump'ın hep söylemiş olduğu gibi işte Wyoming Senatörü Cynthia Lummis'in belirtmiş olduğu gibi altın rezervinden bozalım da yavaş yavaş Bitcoin'i stratejik rezerv olarak fonlamaya başlayalıma gelene kadarki süreçte onların yavaş yavaş ayaklarının yere basmaya başladığını göreceğiz. Bütün bu sürecin içerisinde bugün İngiltere ya da yarın diğer ülkeler dahil olmak üzere <clears throat> böyle dünya genelinde bir kripto varlık ekosistemi hızlı bir şekilde genişler ve büyür hale gelmeye devam ediyor.
Şimdi tabii ülkelerin regüle cephede atacağı adımlar önemli dedik. Bir de Birleşik Arap Emirlikleri'nden, BAE'den gelen yeni bir hamle var. Dijital finans hamlesi paylaşıyor ve dirheme endeksi ilk regüle sabit kripto para gelebileceğini söyledi. Ne dersiniz burada ülkelerin kendi para birimlerine endeksli sabit kripto varlık çıkarmaları üzerine?
Bugüne kadar hep CBDC adını verdiğimiz Central Bank Digital Currency İngilizce terminolojide, Türkçe'de de merkez bankalarının kendi varlık, dijital varlıkları olarak geçen bu <clears throat> paralar özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in kendisine ait bir para çıkarmayacağını belirtmesi üzerine yavaş yavaş stabil coinleri gündeme getirmeye başladı ve kripto varlık ekosisteminde de bu kripto yapıda stabil varlıkların içerisinde biliyorsunuz dolara bağımlı olanlar şu anda en revaçtalar. <clears throat> Bunlardan bir tanesi Tether adını verdiğimiz USDT, diğeri de Circle firmasına ait USDC. Bundan esinlenerek, bundan feyz alarak gene Birleşik Arap Emirlikleri de benzer şekilde dirhemi bu konuda öne sürmeye çalışıyor. Çin benzer şekilde adımlar atıyor. Rusya'nın gene Putin başta olmak üzere Merkez Bankası Başkanı'yla atmış olduğu bu yapıda şeyler var, süreçler var. Bunun arkasında en önemli nokta, en önemli oradaki motivasyon paranın artık fiziksel olarak çıkıp tamamen dijital olarak birbirinin değiş tokuşunun gerçekleştirilebiliyor olması. Ve bu da bu ekosistemin içerisinde örnek vermek gerekirse şu anda işte bir dirheme nasıl ulaşabilirsiniz Türkiye'den ya da yurt dışındaki herhangi bir ülkeden? Bu fiziksel olarak ne kadar az imkana sahipse dijital olarak o kadar imkana sahip olmaya başlıyor. Yani gireceğiniz bir değiş tokuş platformu üzerinden dirheme ulaşabilir hale geliyorsunuz. Bu da sizin kendi paranızı çok daha fazla dünya ülkelerindeki insanlara sunmanızı sağlar hale getiriyor. Bu bugün gene belirtmiş olduğum gibi işte dirhem olur, yarın sterlin olur, öbür gün farklı bir para birimi olur. Mesela euro çok konuşuluyor bu arada çıkıp çıkmayacağı konusunda. Altın çok konuşuluyor. Bununla ilgili de gene Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın bazı hamleleri var bu konuyla ilgili. Özellikle başa geçtikten sonra kendisi yepyeni bir kategorizasyona daha gitti. Daha doğrusu kripto varlık hizmet sağlayıcılarla ilgili istatistik tutan ya da bununla ilgili portal olan siteler Amerika Birleşik Devletleri menşeili diye bir yeni kategori oluşturdular. Bunun içerisinde de özellikle Circle'ın stabil coin olarak dolara birebir bağlı olarak sürecini görüyoruz ve bundan sonraki diğer ülkelerde de benzer şekilde olacak. Bunu da herkes şu anlamda sorguluyor. Neden bunlara ihtiyaç var? Örnek verecek olursak gene Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz tarifeler çok gündemde bu aralar.
Evet.
Doların haricinde bir ödeme sistemi olarak dese ki ben artık doların haricinde herhangi belki konuştuğumuz Trump coin ve Melania coin dahil olmak üzere
Bu arada meme coin'lerde de çok hızlı fiyat hareketlilikleri var. Not almıştım yayın öncesinde.
var. Onların zaten ana amacı o.
Trump ve Turbo'da %100'lük bir değer kazancı yaşanmış bir haftada. Yani eşi Melani'nin de kendi kripto para birimini konuşmuştuk.
Doğru.
Meme coin'ler bir de orada, yani aslında hep siz de uyarmaya çalışıyorsunuz. Bunlar herhangi bir projesi olan, bir proje vaat eden ürünler değil.
Değil.
Şaka amaçlı çıkarılan kripto para birimleri.
Ama o günü de hatırlamakta fayda var. 48 saat içerisinde 17 milyar dolar para toplayıp bu demin bahsetmiş olduğumuz 10 bin, 20 bin, 50 bin coin içerisinde ilk 15. sıraya oturma başarısını da göstermişti. Yani 17 sentten 45 bin artışla 77 dolara kadar çıkmıştı. Bütün bunların hepsi tabii oradaki o spekülasyondan elde edilen gelirle de bir artı değer elde ediyor. Stabil kriptolara geldiğimiz zaman, stabil kripto paralara geldiğimiz zaman da devletler bunları eğer benimser ya da farklı bir ödeme aracı olarak görürlerse burada dediğim gibi o tarifelerin içerisinde bana dolarla değil de bununla da ödeyebilirsin dediğinizde belki orada indirimlere gitme fırsatı olabilir halde.
Şimdi stabil kripto paralar üzerine bir parantez açmak istiyorum. Yani aslında burada Tether'den, USDT'den ve Circle'dan bahsettiniz ama 2020'ydi ya da 2021'de sanıyorum bir Terra Luna vakası yaşamıştık. Dolara sabit olan bir kripto para birimi dolara olan sabitliğini bırakmıştı, kaybetmişti. Sonrasında kendi kripto para birimi de o üründe aslında büyük bir çöküş yaşamıştı. Sonrasında Tether'den de o dönemde çıkışların olduğunu, yani aslında diğer sabit kripto para birimlerine de sirayet ettiğini görmüştük bu durumun ama yatırımcı nasıl ayırt edecek Devrim Bey? Yani hangi stabil kripto para güvenilir? Hangisi buradaki sabitliğini korumak için nasıl bir rezerv yapısına ya da nasıl bir projeye sahip? Nasıl anlamalıyız bunu?
Son söyleyeceğimizi ilk söyleyelim. Bedava peynirin peşinden gitmemeli. İlla orada bir fare kapanı olduğunu aklından çıkarmamalı. Luna hikayesine geldiğimiz zaman hatırlayacak olursak diğer kripto varlıklara, stabil kripto varlıklara benzer şekilde çıkmıştı. Ama sonrasında senelik faiz vereceğini iletti.
Dolarda çok yüksek faizleri konuşuyorduk değil mi?
Evet, %15 civarında bir faizle bunu destekleyeceğini söyledi. Bu da yavaş yavaş işi Ponzi sistemine doğru götürmeye başlıyor. İçeriye para girdikçe siz dışarıya para çıkartabilir hale geliyorsunuz ama birileri uyanıp da para girişini kestiği anda siz dışarıya çıkaracak para bulamadığınızda ne yazık ki böyle bir sıkıntıyla karşılaşır hale geliyorsunuz. Yani
Böyle çok yüksek faizler varsa dikkat etmeli o zaman yatırımcı, değil mi?
İlla ki yani dediğim gibi onu ben bedava peynir olarak görüyorum. Kimsenin bu dönemde kimseye bu kadar hani birler, ikiler, üçler, beşler konuşulabilir ama onlar, 15'lerin bu sürecin içerisinde var olması ne yazık ki çok mümkün değil.
%15'ler.
Kavramsal olarak da bütün bunların hepsini topladığınız zaman yatırımcı nerede kendisine yer almak istiyorsa bence portföyünü birazcık daha yelpaze olarak değerlendirmeli. Yani Bitcoin'de yer alacaksa onu stabil olarak bir kenarda portföyünün %30'u civarında, %40'ı civarında tutarken işte belki %10'u 20'siyle meme coin alınabilir. Yani bir heyecan arıyorsa diyelim. Onun haricinde risk alabiliyorsa tabii tabii.
Ya da risk alabiliyorsa burada.
Çünkü bu arada esas önemli olan noktalardan bir tanesi de konvansiyonel finans ekosistemi içerisinde bizim hep bir değerlendirmemiz yapılıyor merkezi yapılar tarafından. Burası merkeziyetsiz bir sistem olduğu için kimse sizin risk iştahınızı ölçmüyor. Ve belki de en önemli söylememiz gereken noktalardan bir tanesi 10 lirası olan da bu sistemin içerisine girip aynı grafiklerden, aynı sistemden faydalanarak beslenmeye çalışıyor. 10 bin lirası olan da, 10 milyon lirası olan da. O yüzden de <clears throat> kendi risk iştahını herkesin kendisinin planlayıp düzenlemesinde ve bunu özellikle yatırım süreçleri içerisinde ön planda tutmasında fayda var.
Şimdi bir de son 2 dakikamız ama Ripple'a sormak istiyorum. Çünkü SEC işte davada geri adım mı attı? Ripple bu davayı kazandı mı? Olumlu gelişmeler elde etmiştir. Ripple CEO'sundan da çarpıcı açıklamalar vardı. Zaten hızlı bir yükselişi. 2020 idi sanıyorum. Yine bizler SEC'in Ripple'a açtığı davayı sıkça konuşmuştuk. Bir günde %99 muydu? Hızlı bir değer kaybı vardı. Şimdi tabii orada farklı gelişmeler var. Orayı nasıl okuyorsunuz? Artık Gensler yok tabii bir de.
Artık bravo, artık Gensler yok.
<laughs>
Paul Atkins geldi. Paul Atkins de bundan sonra hep ılımlı bir hava sürdüreceğini ve bu süreçlerin içerisinde hep yapıcı olacağını, bence en önemli noktalardan bir tanesi bu. <clears throat> %100 bu taraf ya da %100 bu taraf başarılı olacak ya da bundan alın akıyla çıkacak demek çok <clears throat> şu anda dava sürecinde olduğu için çok doğru olmayabilir ama kavramsal olarak artık eskiden olduğu gibi kötü niyetli ya da buna bize ne gelirse gelsin gözümüz kapalı reddedeceğizden yavaş yavaş daha pozitif, daha ılımlı, daha yapıcı bir şekilde kullanmaya fayda görüyor. <clears throat> Burada da bu süreçlerin içerisinde bir de su yolunu bulur mantığı var. Özellikle bugün yurt dışı para transferlerinde kullanılan XRP'nin, Ripple'ın özellikle işlevsel bazına baktığımız zaman yüksek komisyonlardan arındırır halde bankaların elini de rahatlatıyor. Müşterilere de bu konuda hizmet verir hale gelmeye başlıyor.
Evet.
O yüzden topladığımızda bence önümüz, yani bugün Ripple olur, yarın başka bir şey olur ama çok dava süreci görmeyeceğimizi düşünüyorum.
Devrim Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli yorumlarınızla bizleri aydınlattınız, ışık tuttunuz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Efendim sevgili Devrim Danyal aktardı kripto piyasalarındaki son tabloyu konuştuk ve artık kripto dünyasında bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyor. Saatler 16.30'u gösterdiğinde görüşeceğiz.